Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mis gibi ev yapımı bir limonata tarifi paylaşacağım. Hadi hemen tarifimize geçelim. Bu tarifte 2 adet limon, 1 tane portakal kullanacağız. Öncelikle limonlarımızın kabuklarını rendeleyelim. Bu aşamada limon kabuklarının beyaz kısmını rendelemeyelim. Eğer beyaz kısmını rendelerseniz limonatanızın tadı acı olur. Aynı şekilde portakal kabuğunu da rendelerken beyaz kısmını rendelemeyelim. Rendelemiş olduğumuz limonlarımızı ve portakalımızı dilimleyelim. Daha sonra limon ve portakal kabuğumuzun üzerine 1,5 su bardağı toz şeker ilave edip elimizde güzelce ovalayalım. Bu işlemi 4-5 dakika devam edelim. Limonatamıza rengini verecek olan bu karışımdır. Şeker ve kabuklarımızı güzelce ovaladıktan sonra dilimlemiş olduğumuz limon ve portakalımızı da ekleyelim. Ve 3-4 dakika ovalamaya devam edelim. İçerisine 1 çay kaşığı limon tozu da ekleyelim. Daha sonra üzerine suyumuzu ekleyelim. Toplamda 2 litre su kullandım. 10 su bardağına tekabül ediyor. Kullandığım bardak ölçüm 200 mililitre. Şekerimiz güzelce eriyene kadar limonatamızı karıştıralım. Ben limonatamı bir süzgeç yardımıyla süzdüm. Ama eğer varsa sizin elinizde bu işlemi temiz bir tülbentle de yapabilirsiniz. Eğer tarifimi buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, yorum yapıp beğenmeyi unutmayın.
Yorum ve beğenileriniz benim için çok kıymetli. Ve limonatamız hazır arkadaşlar. Tadıyla, görüntüsüyle dışarıdakilerden hiçbir farkı yok. Hatta çok daha lezzetli ve çok daha sağlıklısı. Başka bir tarifte görüşünceye dek deneyecek herkese afiyet olsun. Allah'a emanet olun.